İnsanların katında kim daha müstahaktır tabi olunmaya? Kimin sakalı uzun, sarığı uzunsa, doğru mu? Kimin adının önünde beş dakika adını söylemeden önce Fadile, Allame, Ullani, Fullani böyle lakaplar takılıyorsa o adamdır ancak tabi, tabi olunmaya layık olan. İnsanların örfünde ve katında böyledir. Ama Allah Yunus suresinde diyor ki Subhanahu ve Teala, Allah'ın hakka ve doğruya irşad ettiği tabi olunmaya daha müstahak değil midir? Bu bazen on dört yaşında bir çocuk olur, bazen elli dört yaşında yaşlı olur. Bazen Usame bin Zeyd gibi on sekiz on dokuz yaşında ordu komutanına itaatlen olur. Bazen koca bir İslam devletinin halifesi kırk elli yaşındaki Ebu Bekir'e tabi olmakla olur. Bazen Ashab-ı Uhdud'da olduğu gibi gulamla getirir. Arapça gulam on iki on beş yaş arası çocuğa denir. Allah subhanahu teala koca bir topluma İslam'ı ve hüccetini on iki on beş yaş arası bir çocukla götürüyor. O yüzden Allah'ın hakka irşad ettiği tabi olunmaya müstahak olandır. Yoksa kavuğunun, sarığının, sakalının, şalvarının, adının, namının, şöhretinin Allah subhanahu teala katında hiçbir değeri yoktur. Sana Mecnun da deseler sen hakkı anlattın diye. Tabi bu Mecnun'dan kalmaz. Asrımızın hastalığı bunlar tekfirci, bunlar harici değil mi? Yaftalar vuruyor, çamurat izi kalsın. Sorsan hariciler kim? Böyle beş dakika sana bakar. Kendi bilmiyor ki hariciler kimdir, sana da anlatsın. Ama yafta vurmak kolay. İsim takmak kolay. Ebu Sufyan da öyle demişti Mekke'nin bir şairine. Medine, Mekke'ye giriyorken dedi ki Mekke'nin girişinde karşıladı onu. Dedi yeğenim Muhammed var ya aleyhissalatü vesselam. E dedi o dedi peygamberlik ilan etti dedi. Ne diyorsun? Doğru mu söylüyor? Sence diyor Ebu Sufyan'a. Diyor ki onun ben hiç yalan söylediğini görmedim ki diyor. Şimdi yalan söylesin. E diyor niye tabi olmuyorsun? Ben onun diyor çocukluğunu bilirim diyor Ebu Sufyan. Ve söylediği tek söz bu. Sen git tabi ol diyor ama ben onun çocukluğunu bilirim diyor. Ben nasıl tabi olayım ona? Kendi de biliyor Mecnun olmadığını. Peki Mekke döneminde peygamberin Mecnun olduğunu, sihirbaz olduğunu yayanların başında değil mi? Bak kendisi ikrar ediyor başka yerde. Öyleyse mümin kendisine takılan isimlere hiç aldırış etmeyecek. Kim ona ne isim takıyorsa taksın. Ama Müslüman kendini bilir. Ayette ifade ettiği gibi o Allah ki sizi Müslümanlar diye isimlendirdi. Bizim adımız Müslüman. Allah'ın izniyle biz deli değiliz. Biz akıllı insanlarız. İslam'ı seçmişiz. Ancak akıllı insanlar İslam'ı seçerler. Mecnunlar İslam'dan yüz çevirirler. Ahmaklar İslam'dan yüz çevirirler. Ben demiyorum, Allah diyor. Ancak ahmak, akılsız, Arapça sefih kelimesine gidin, Arapça lügatlarına bakın. Akılsız ahmak İbrahim'in Hanif dininden yüz çevirir diyor. Akılsız ahmak adam. Biz akıl sahibiyiz Allah'a hamdolsun. İbrahim'in dinindeniz. İbrahim de şirkten ve müşrikten beri olmuştu. Allah'a hamdü senalar olsun.